Çok kararsız kaldım. Yani hakkını yemesinler. Güzel bir lezzet.
Afiyet olsun.
Zaten bu dillere düşmüş, dillere destan olmuş ama şu da gayet güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yarasın inşallah.
Hangisiyle devam edin?
İkisinden de.
İkisinden de.
İkisinden de.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Güven Ustam, savaşa mı hazırlanıyoruz?
Hoş geldiniz, evet.
Kılıçlar bileniyor.
Evet, evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam, nasılsın?
Hoş geldiniz, sağ olun. Teşekkür ederiz, sağ olun. Buyurun, buyurun.
Buyurduk ama şuradan geçerken dahi koku bizi çekiyor.
Evet.
Buyur demesen de insanlar geliyor.
İnsanlar geliyor, doğru söylüyorsunuz.
Bu kokunun sırrı nedir?
Bu, bu, bu kokunun sırrı etin güzelliği. Etin güzelliği, evet.
Etin güzelliği.
Etin güzelliği, kaburga eti olmasından. Daha, evet, kaburga ya.
Kaburga. Neyin kaburgası?
Dananın kaburgası. Dana eti.
Sadece kaburga mı var yoksa başka?
Hayır, yarı yarıya kaburga, e, kaburgayı zaten kıyma yapıyoruz.
Hı hı.
E, diğerinde yaprak. Yaprak karıştırıyoruz, evet.
Yaprak. Şöyle bakıyoruz.
Harika, muhteşem, evet.
Dönerken dahi başımız dönüyor.
Evet.
Peki şurada alttan püfür püfür bir şeyler yukarıya doğru çıkıyor.
Bu da bu da bu da e, Antakya'nın meşhur soslu döneri diyorlar, dürümü.
Hı hı.
Bu sos dediğimiz bu.
Evet.
Salça kaynamış, devamlı kaynıyor. Güzel bir salçamız var.
İçerisinde baharat falan bir şeyler var mı?
Baharat yok, bir şey yok. Sade salça ve su ekleniyor yalnız. Yemek gibi kaynıyor, evet.
Salça ve su. Ha.
Evet.
Peki fabrikasyon mu yoksa biz kendimiz mi hazırlıyoruz?
Yok, kendimiz hazırladığımızda tuzlu oluyor. Bu tuzsuz.
Ha.
Fabrika, yani konserve.
Muhakkak orada da güzel, iyi bir marka kullanmanız lazım.
Evet. Evet, evet, tabii ki, tabii ki.
Yoksa şuradaki bütün emek boşa gider.
Tabii ki boşuna gider, tabii ki, tabii.
Değil mi? Peki ustam, oraya geleceğiz ama burada bir döneriniz daha var.
Hoş geldin. Tavuk dönerimiz var, evet.
Şimdi
Burada da tavuk dönerimiz var.
tavuğun neresi bu?
Bu tavuğun e, but ve göğüs kısmı.
But ve göğüs.
But ve göğüs kısmı.
O but mutlaka girmeli.
Bunlar tabii ki mutlaka girmeli. Zaten but olmasa e, kuru çıkar dönerimiz.
Değil mi?
Evet, kuru çıkar.
Peki bunda baharat olarak, terbiye olarak ne kullanıyoruz?
Bunda, tabii ki bunun terbiyesi farklıdır. İçinde kekiği var, e, karışık baharatı var, e, yağı var, her şeyi var.
Evet. Vallahi bu da efsane görünüyor.
Evet, evet. Çok güzel bir var.
Kararsız kalıyorum burada.
İkisi de güzel ama tabii ki biz e, bizim burada et, çoğunlukla et satılıyor. Et meşhur bizim burada.
Peki ustam, bana şöyle bir tane bundan, bir tane ondan dürüm yaparsan çok mutlu olurum.
Tabii ki hemen. Hemen, hemen, hemen. Evet.
Güven Ustam, meslekte kaçıncı yılımız?
kırk yedi.
Maşallah.
kırk yedi.
Emekli olduk mu?
Evet.
Ne güzel size.
Çok şükür.
Darısı başımıza diyelim.
İnşallah, inşallah.
Peki ustam, nasıl başladı bu iş?
O soslu. Vallahi dededen kalma. Hani derler ya, küçüklükten başlıyoruz bu işe.
Oo.
Çekirdekten yetişmeye.
Hı hı.
Hala severek işimizi yapıyoruz.
Dede de bu iş yapıyordu, baba da bu iş yapıyor.
Evet.
Peki evladımız bu işi yapacak mı?
Herkes, evet. Vallahi bilemiyoruz artık. E, evlat e, okuyor.
Heh. Ne okuyor?
Okuyor. O muhasebeci. Muhasebeci bizim oğlan.
Artık buraya.
Ama arada bir arada bir gelip baba mesleği de yapıyor.
Ah, güzel.
Evet.
Yani o da parmakta yüzük olarak duruyor.
Tabii ki.
Kolda bilezik olarak duruyor.
Tabii ki. Bizim Antakya'da meşhur soslu dönerimiz.
Vallahi mükemmel görünüyor.
Evet.
Ellerine, kollarına sağlık. Kokusu dahi ben lezzetliyim diyor.
Evet.
Burada pilav falan da görüyorum.
Pilav da var. Bizim burada tereyağlı İskender'im de var. Pilav üstü de var.
Hı hı.
Dürüm de yapıyoruz. Şu ateşi açar mısın? Yani ateşi çevir.
Orada ekmeğimizi
Evet, ısıtıyoruz. Bu da Antakya'da meşhur bu lavaş.
etin tadına biraz daha fazla varıyoruz öyleyse.
Evet, lezzet katıyor. Bu soğan, maydanoz.
Evet.
Biraz hafif sumak. Bir de bu güzel etimizden.
Olay bu mudur?
Evet, bir de üzerine sos.
Ve işte olmazsa olmaz sosumuz.
Evet.
Antakya Hatay usulü dediğimiz bu mu oluyor?
Evet, bu oluyor.
Tamamdır ustam. Ve altın vuruş diyorum ben ona.
Evet, evet.
Peki o hazır.
Buyurun.
Hemen geçelim diğerine.
Hazır, evet. Hemen tavuk da yapalım. Tavukta da, evet.
Ekmeğimizi aldık. Yalnız bu arada ekmeğimiz çok ince.
İnce, evet.
Biz etin tadına varacağız değil mi?
İşte özelliği bu. Bu ekmeğin, evet. İnsanlar e, döneri yediği zaman ekmek değil, et ve içindeki malzemeyi yiyor.
Yalnız buraya bir acı bir şey sürüyorsun.
Evet, bu acı biber.
Hı hı. Bunda ne var?
Burada, bunda salça biber. Ha, salça biber bu. Salça biber. Onu ekmeğe sürüyoruz lavaşa.
Biraz acılı.
Evet, acılı. Bunu da kızartıyoruz.
Patatesimizi ekliyoruz.
Buna patates de koyuyoruz, evet.
Tabii.
Turşumuz.
Salatalık turşusu. Bir de etimizi kesiyoruz.
Ve tavuğumuz.
Evet.
Şimdi baktığımda aşağı yukarı aynı oranda saplamışsınız.
Aynı, evet. Tabii bunun, tabii ki.
Her ikisini de beğenen çok fazla.
Bunun öğleden sonrası da var, akşam servisi de var.
Ha.
Bunu taze taze yapıp sunuyoruz.
Ha o zaman gün, gün içerisinde iki üç defa değiştiriyoruz.
İki, iki üç defa takıyoruz. Evet, değişiyor. Bir de mayonezimizi ekliyoruz.
Bu ev yapımı mı?
Evet, biz kendimiz yapıyoruz.
Belli oluyor kıvamından.
Evet.
Ve ketçap.
Ketçap. Bir de hafif bir sos. Çok.
Bunun sosu ayrı mı?
Bu etin sosu.
Hah, şimdi oldu.
Etin sosu, evet. Bu da aynı şekilde.
Tamamıdır ustam.
Evet.
Masaya geçebiliriz.
Tabii ki buyurun.
Hemen usta.
Buyurun.
Güven ustam. Geldik şimdi kırk yedi yıllık birikimi afiyetle yemeğe.
Hoş geldiniz. Evet. Afiyet olsun.
Öncelikle şundan başlayalım. Fiyatlarımız. Bu tavuk dönerimiz, bu et dönerimiz.
Evet.
Fiyatlarımız ne kadar?
Tavuk dürüm yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Et dürüm otuz lira.
otuz lira. Bir de servisimiz var.
Servis, servis otuz beş.
otuz beş lira.
otuz beş.
Yalnız dolu dolu bir dürüm oldu.
Evet, evet, evet.
Dolu dolu bir dürüm oldu.
Dürümler öyle.
Adamı fazlasıyla doyurur.
Tabii ki. Tabii ki.
Bismillah.
Afiyet olsun.
Hmm.
Tavuk dürüm de güzel. Soslu yine, evet.
Mükemmel. Mükemmel. Ama diyorlar ki siz asıl Güven Usta'nın et dürümünü yiyin.
Et, evet, ben e,
O çok daha güzel diyorlar.
Antakya'nın evet e, sayılı ustalarından biriyim. kırk yedi yıllık bir emeğim var.
Az buz değil.
Özellikle evet bu çarşıda tanıyan çok, seven çok ve ben de e, en güzel bir şekilde şu mesleğimi bir sürdürüyorum.
Hı.
Severek, severek, evet.
Emeklisin bak. Emeklisin. Emekli olmana rağmen çalışıyorsun. Bu mesleği sevdiğini gösteriyor, biliyor musun?
Tabii ki. Sevgiden tabii ki. Sevgi olmasa zaten çalışmazsın.
Yoksa o ateşin başında kimse seni tutamaz.
Mümkün değil tabii.
Emekli oldum, kurtuldum dersin.
O, aynen öyle.
Kenara çekilirsin. Bu arada şeyi sorayım. Çoluk çocuğu büyüttük.
Büyüttük. İki tane. Bir kızım bir oğlum var.
Hı hı.
Bunlar da eee, biri okulunu bitirmiş, muhasebeci, biri de okuyor, devam ediyor.
Hı hı. Hmm. Mükemmel ya.
Et dönerimiz de güzel.
Yalnız içerisinde orada söylemeyi unuttum ama mayda, şey, maydanoz içerisinde nane de katıyorsun.
Nane. Nane de katıyoruz, evet.
O soğanla nanenin birleşmesi var ya, beni alıp götürüyor.
Evet, harika oluyor, evet. Afiyet olsun.
Hmm. Mükemmel.
Afiyet olsun.
Peki burada başka neyimiz var? Et döner, tavuk döner.
Burada et döner, tavuk döner, e, pilav üstü var, İskender var, tereyağlı, süzme yoğurtlu.
Hı hı. Evet.
O da güzel. E, sadece bunlar.
Bu arada ayranımız açık.
Tabii ki ayran açık köy yoğurdundan. Köy yoğurdu, özel geliyor yoğurdumuz. O da çok güzel. Bir tadına bakın. Afiyet olsun.
Olay bu.
Afiyet olsun.
Ayaklarım yerden kesildi. Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Af- afiyet şeker olsun. Afiyet olsun.
Bir de şunu yapayım. Siz de bu arada buranın hangi saatler arasında açık olduğunu söylerseniz sevinirim.
Şimdi biz e, saat yedide açıyoruz.
Hı hı.
onda dönerimiz hazır oluyor her ikisi de.
Hı hı.
Gece bire kadar açığız. Gece bire kadar dönerimiz var. Servisimiz de var.
Cumartesi, pazar
Cumartesi günü saat ikiye kadar.
gündüz iki.
Hayır, gece ikiye kadar, evet.
Gece iki. Oo.
Ee, diğer günler saat bire kadar dönerimiz var. Servis yapıyoruz.
Mükemmel gittiği üzerine.
Afiyet olsun. Afiyet. Afiyet olsun.
Peki insanlar burayı nasıl bulacak? Burası nerede?
Antakya'nın göbeği burası.
Evet.
Saray Caddesi diyor. Zaten kime sorsalar eee, herkes biliyor Saray Caddesi'ni. Eee, yol boyu yapınca da görüyor zaten. İş yerimizde görüyor.
Vallahi ustam. Çok kararsız kaldım. Yani hakkını yemesinler. Güzel bir lezzet.
Afiyet olsun.
Zaten bu dillere düşmüş, dillere destan olmuş ama şu da gayet güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yarasın inşallah.
Hangisiyle devam edin?
İkisinden de.
İkisinden de.
İkisinden de.
<laughs> Olay bu.
Afiyet olsun.
Karıştırırsak güzel olur mu?
Güzel olur tabii.
Değil mi?
Karıştıran da var.
Hmm.
Yani yarı tavuk, yarı et yapan da var. Dürüm halinde veya serviste yapıyoruz onları.
Yok ya. Kendimi alamıyorum.
Pilavın üstüne. Evet.
Kendimi alamıyorum. Burada yaşasam herhalde bir gün ondan bir gün ondan sabah veya akşam böyle değiştiririm. Güzel.
İns- insana, insanlar gece bire kadar yiyorlar bu dürümü.
Fevkalade.
Gece bire kadar. Alışmış. Öyle dışarıdan gelen misafirler de oluyor. Soslu dürüm diyorlar. Et ve tavuğu yiyorlar yani. Güzel, beğeniyorlar hepsi.
Ustam, lezzet olunca, muhabbet olunca, güler yüz olunca
Her şey güzel oluyor.
her şey kesinlikle, kesinlikle.
Her şey tadında ve güzel oluyor, evet.
Arkadaşlar, mekanı gördünüz, lezzeti gördünüz, ustamı gördünüz. E daha ne diyelim? Velhasıl kelam, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi işte böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.
Afiyet olsun.